Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmada cümle yapısına bakacağız. Cümlenin hangi parçalardan oluştuğunu göreceğiz. Çünkü o parçalar, yani cümlenin öğeleri ya da kelime türleri, bunlar önemli. Bunları anlarsak eğer bir cümleyi daha iyi anlayabiliriz. O yüzden bu çalışmaları yapıyoruz. Evet, şimdi bu cümlemize bakalım. Öncelikle arkadaşlar bunu anlayalım. Daha sonra da parçalayalım. Languages are much more than a means of communication, as they do also express and shape the way we see the world and the way we see ourselves. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada iki tane aslında cümle var. Yani tek bir cümle var ama iki clause var, öyle söyleyelim. Çünkü burada bir as var. Yani bu as bağlacı bu dediğim iki clause cümleciği birleştiriyor aslında. Şimdi anlamına bakarsak burada diyor ki as bu arada the için diye çevireceğiz burada. O anlama sahip. Diller kendimizi görme şeklimizi ve dünyayı görme şeklimizi şekillendirdiği ve ifade ettiği için, ayrıca bir de ifade ettiği için dil aracından çok daha fazlasıdırlar diyor burada. Şimdi biz öncelikle şu cümlemizi, yani temel cümlemizi bir parçalayalım, bakalım neler varmış. Evet, bakın arkadaşlar, burada görüldüğü üzere languages özne oluyor değil mi? Yani diller şunlardır ya da şudur diyor burada. Burada dır dediğimiz şey de bu tabii ki isim cümlesi olduğu için are da bir fiil, daha doğrusu yüklem oluyor. Daha önce bir çalışmamız vardı arkadaşlar. Cümlenin öğeleri, yani subject, verb, complement, bunlar nedir, nasıl bulunur? Şurada görebilirsiniz onu. İsterseniz bir ona bakın. Şimdi burada arkadaşlar e, complement denen bir öğemiz var. Complement tamlayan demek şu. Yani şöyle ayıralım. Bu tamlayan arkadaşlar özneyi tanımlıyor aslında. Onu tamamlıyor. Bu tamlayan olmazsa eğer cümle tamamlanmıyor. Öyle düşünün. O yüzden zaten complement ismi. Ve bu da arkadaşlar am is are gibi, was were gibi, işte has been gibi ya da durum belirten fiillerle aslında yapılabiliyor. Yani complement bu şekilde olabiliyor. Böyle bağlıyor cümleleri. Görüldüğü üzere burada e, bir dil aracından çok daha fazlası kısmı complement, yani tamamlayan e, tümleç diyoruz Türkçe'de. Şimdi ikinci cümlemize bakalım.
Bakın arkadaşlar, bu arada burada as var demiştik. As aslında bir subordinating conjunctions, yani yan cümle bağlacı. Bir bağlaç yani kendisi ve cümleleri bağlıyor. Şu as'den itibaren bizim bir yan cümlemiz var. Bu cümle buna bağımlı halde aslında. Yani temel cümlemize bağımlı halde. Şimdi onu da açacağız. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir they var. Zaten subject. Daha sonra also adverb, e, express yüklem, fiil. Tabi iki tane fiil var. And ile bağlıyoruz burada. Conjunction bir bağlaç and. Daha sonra da bakın çok uzun bir nesnemiz var. The way we see the world neyi şekillendiriyor? The way we see the world and the way we see ourselves. Böyle birbirine bağımlı şekilde phrase bunlar. E, o yüzden ayıramıyoruz arkadaşlar. Bu koca bir nesne oluyor. Ama uzun olmasının nedeni aslında içinde bir cümlecik olması arkadaşlar. Bakın, we see the world var burada. Yine we see ourselves var. Aslında gördüğünüz gibi bakın bunun içinde de bir subject, verb, object var. Yani şimdi arkadaşlar çok çok uzun cümleler görüyoruz değil mi? Yani sınavlarda, readinglerde. Ee, bu işte bunun olmasının sebebi aslında cümle içinde cümle olması. Biz eğer kafamızda bu e, öğeleri anlayabilirsek tabii ki onları ayrıştırabiliriz. Ayrıştırdığımızda da daha iyi anlayacağız tabii ki. Bakın burada da subject, e, verb, object var. Bu arada farkındayım, yazım hiç iyi değil ama lütfen idare edin. Evet, şimdi de bu cümlelerin arkadaşlar temel cümle ve yan cümle olmasından bahsedeceğim. Bakın burada e, as'den öncesi aslında bir independent clause oluyor. Independent bağımsız cümle oluyor. Şimdi arkadaşlar bu kocaman bir cümle aslında değil mi? Yani languages'tan ourselves'e kadar bir cümle. Ama as olduğu için as'den öncesi ve sonrası da clause diyebiliyoruz. Yani cümlecik. Birbirlerine bağlılar çünkü bunlar. Dediğim gibi as'den önce bağımsız bir cümle, as'den sonra da bağımlı bir cümle oluyor. Yani siz bu cümleyi, şu cümleyi yalnız başına kullanamazsınız. Çünkü the için dersiniz, kalırsınız.
Yani onlar şekillendirdiği ve ifade ettiği için ne? Devamını istiyor. İşte o yüzden dependent clause var. O yüzden bu cümle buna bağımlı halde arkadaşlar. Evet, bu çalışmaların devamı gelecek arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.